Evet arkadaşlar, bu kişi ne var? Final Fınır'ın hikayesi sıfır sıfır üçte gelecek demiştim. O yüzden hemen hikayesini çekiyoruz şimdi var. İşte bir gün maliyet o kadar çok oyun olmayacak. Hemen yüklemek istiyorum. Hikayesi üç sıfır sıfırda. Bir açık orta olacak hikayesi. Bakın şimdi. Hikaye burada çok var. Bak şimdi. Burada hikaye göreceksiniz. Burada inatiti kapadım. Yat. Yat bir açık, evet.
Приветствуем вас на нижних уровнях Центральной советской лаборатории исследований и биологической обороны.
Şimdi buraya bir
Вам предстоит столкнуться с подопытным тридцать третьим.
Yani burada şimdi bir insan olduğunu görüyoruz.
Ваша цель — содержать электрику нижних уровней в порядке.
İnsanın yapılmış bir deney galiba.
Делать это нужно через компьютер в офисе контроля.
Bak burada televizyon var. Dört tarafına toplamışlar.
тридцать восемь ноль восемь может раскидывать батареи по всей части комплекса, поэтому, возможно, вам потребуется выбраться из офиса и найти все батареи.
Biz aslında abi buraya batarya toplama aldık. Biz bu laboratuvara düştük abi. Ondan kitap çektim.
После того, как вы выполните всю работу с компьютером, возвращайтесь назад.
Bakın dediğim gibi. Burada batarya, dört batarya toplayacağız.
Выполним план великих работ.
Evet, hikaye bak.
Не забывайте, что мы ценим наших сотрудников больше всего.
Abi düştük. Babamız bizi buraya yolladı abi.
Не, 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 не. Да тут гамно куріне цінніше за мене.
Tamam sus. Babamız bizi buraya yordu işte işte. Evet bakın burası sakin. Cennet burası. Burası burası tam bir cehennemin içine yoğurdu. İşte burada tam anlam diye bakın. Mesela görmediğiniz, gördüğünüz kişi de olmayabilir. Bakın şurada konu daha çok açık anlatacağım. Burada anlatımıyor, sessiz sessiz. Aslında olmaza kişi de olabilir. Çünkü bakın. Biz burada düştük abi. Gece üçte düştük galiba. Sonra abi işte babamız gerekir yine para çağırır. İşte e, Squid Game gibi oraya hatırlattı bana. Orada babamız yine bizi buraya gönderdi.
Tamam
Niye gönderdi bilmiyorum. Bilmiyoruz. Ama işte para karamak için. Tanıdığımız bir çocuk tabi bir fırına dönüştü.
Pazar pazar.
Çıktı sen.
Gidiyor.
Git yoksa öldürelim. Evet. Bosman yarram. Evet, bu çocuk da aslında bakın gördüğünüz gibi bu etkili yere benim dostum al sardım alsarım kaç kaç. Yani hikaye daha çok baslandım bakın. Şuraya git abi. Yoracak benim için. Bakın şimdi. Bakın batarya gördünüz mü? Dört batarya topluyoruz. He? Kapı kapatıp orada atmamayalım. Nane yedim. Gelme abi gelme. Niye gelme ki? Yaparken kapıyı atmışlar.
Neyse. Bakın. Dediğim şeylerin hepsi doğru. Bakın burada diyor. Bunun demesi. Bakın saatimiz var. Bu niye soktum ben bunu? Bu olmayacaktı. Bak şimdi. Buraya düştük. Babamız sordu. Onu attım. Bir burasına bir çocuk oldu. Bakın. Yakışıklı çocuk animeyiz. Yani anime herkes. Baştan ben de olabildim burada. Bakın. Ama bir babam sordu. Aç köpeksin bir para için. Bir para değer miydi babaya? Niye bir bu Five Nights in laboratuvarı gö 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 dedim. Zaten beyamısı artık bu oyunda. Artık bak söylemiyorum. Dişlerimi vurursun. Acı korkucu bu. Şimdi derin hikayeye düşüyoruz. Bakın. Yamanın geçmemiş arması. Yine bir para mevzusu bakın. Yine bir para. Zaten normal. Biz burası yıkıldı. Tamam sen bile öldürmek için gönderdin. Ne için bunu yaptın? Burada bir çocuk vardı evet. Kapsonlu falan üst giymiş. Yakışıklı falan klasik yine. Bu çocuk birden deneye gitti. O deneyde bir şey oldu buna. Yani dönüştü. Dönüşen bir canavar oldu. Adını, adını da kim koydu adını? Ben mi koydum? Scrabble koydu. Şimdi ona Scrabble popüler yaptı. Ha? Yaptıktan sonra bakın şimdi. Bakın orada çok ya. İşte Scrabble bir gün bunu popüler yapmaya çalıştı. Evet, o kanalda. Yaptığı kanalda yaptığı kişi Mulan'ı da olmadı. Çünkü Scrabble asıl From Gino diye birisi var. Benim öğren kardeşim abi. O buraya düştü. Gerçek düşmüyor. Onu film için yaptık. Bak şimdi. Babamız gördü bile. Şimdi nane dedik. Bu canavarından durmam burada kovalamak zorundan değiliz ya. Bir açıkta babamız çağır, çağırsın. Biz niye gönderdi? Onun gitmesi lazım. Babamızın bir ya ben bu sesi de boşuna açmadım. Şiş dinleyin diye açtım. Biri boşuna gönderdi. Niye bunu yaptı? Niye bir boşuna dedi? Şunlar aferin sana iyi gelmesin. Çünkü şu an atlam seni morartacağım. İşte böyle. Bir gün bir gün geçti ve gece oldu.
Gecede işte bunlar başladı başladı bir bitmedi. Ve gecede babamız bizi bu laboratuvara verdi. Şimdi denerci var. Bilirsiniz yani. Onun hikaye. Herkes bütün onlarda böyle bir şey olabilir. Bu çocuğa dönüştü abi. Uzak durun çoktan. Kaçmam nedeni çok daha kaçmam. Görmedim. Bakın alak sesini duyuyor musun? Abi korkutucu. Benim korkuma geliyor bu ses. Abi sesler acayip korkutucu ya. İşte böyle böyle geçti bu hayat. Biz buraya düştük. Anlatacağım şeyler daha çok abi, daha çok. Belki video çok olabilir. Çok şeyler geçti bu onda. İşte buraya verdi. Niye verdi? Biz buraya neden düştük? Anlayamıyorum aslında ben bir şey. Torta daha çok konuşmanın. Oraya gidelim abi. Bu tort mu tam? Bakın işte. Yaman yaman geçti. Biz burada kaldık. Evet. Hiç çıkmadık. Hiç hiç. Hep bir burada kaldık. Burası pislendi. Ne oldu? Belki burası bir şeydi. Belki burası laboratuvardı abi. Ben öyle söylüyorum yani. Evet, laboratuvarda. Yanlış söylemiyorum. Çok çok durdu, burası eskidi. Evet evet. Eskidi abi. Biz bir su kamera aldık. Almam sebebi ne alaka? Bilmiyorum. Sebep niye buraya düştük? Bakın tuvalet sesi geliyor. Biri gördü. Bir şey yapmadık ki orada. Kankam bir şey yapmadım orada. Gelemezsin. Ne oldu? Çek. En başta ben bu iki amesi atacağım arkadaşlar. En başta. Burada olmuyor. Bak şimdi. En baştan atmanım.
Не-не-не-не-не-не. Да тут гамно куріне цінніше за мене.
Niye? Şimdi işte. Oradan yamanlar yamanlar geçti. Belki biz pişirdik nedik. Bu laboratuvar ne için düştük? Oraya ben atmıyor. Düştük işte. Ben de nereden bileyim ben bunu yapım için ne derdi vardı da bunu yaptı. Belki hikayesi çoktu bunun. Derinlere düşmemiş ve buradan da bakın. Battı battı battı. Belki bu işten yürümesi bana çok klasik geldi. Hiç, hiçbir anlamış bakın bakın.
Niye gri diyorsanız etimiz? Ben bilmiyorum niye etimiz.
Не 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 не. Да тут гамно куріне цінніше за мене.
Sen beni mi konuştun? Sen benim adımı anladın. Ben konuştum sen mi konuştun? Bu oğlum beni algıla. Resmen bu sene benim sesimi kontrol ediyor. Bu oğlum benim sesimi kontrol ediyor. Yemin ederim. Ben konuştum, o da konuştu. Lan tüylerim diken diken şu an. Neyse anlatacağım sana daha korkutuyor. Abi beni, beni mi dinledin sen? Neyse bir şey demiyorum. Şimdi konu dek. Bu adam niye beni dinledi? Şimdi dediğim şeyleri bu adam oker mi veriyor acaba? Bilmiyorum. Oker de vermiyor. Yes de devir. Çünkü attığım şeyleri bu adamla mı biliyor? Çıkarttım da sonra çünkü ben seni pop ettim. Hatırlarsın. İşte o zamanlar geçti. İşte babam da burada. Şimdi bakın. Biz burayı açtık. Biz bunu neden pope yaptık? O popiyeri biz mi artık aslında bunu yaptık? Bakın bu benim dediğimi anladı şu an. Bakın babamız aç köpeklik yaptı. Bizi buraya götürdü. Niye yaptın dersiniz? Anlamıyorum. Konuşacak mı? He buradan. Konuşacaksan konuş. Ben senin konuşmanı dinliyorum. Türkçe olsa daha çok dinlerim. İşte. Hikaye yağsız böyle. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Görüşürüz. Barbar.